Herkese merhaba. Ee, versiyon üç iki sıfır ile birlikte hem artık daha fazla at öneriyoruz hem de e, banko atları kaçırma ihtimalini ortadan kaldırdık.
Şehir İstanbul, koşu numarası bir, tarih yirmi altı Eylül iki bin yirmi beş. Bundan sonra istatistikleri birkaç farklı yöntemle vereceğiz. Bunlardan ilki yapay zeka, ikincisi makine öğrenmesi, üçüncüsü daha küçük veri setiyle makine öğrenmesi, dördüncüsü manuel bir yöntem. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar bir numaralı at, on iki numaralı at, on bir numaralı at, iki numaralı at ve dokuz numaralı at. Yazılımımız buradaki performans verilerine, A G F ve Ganyan verilerine bakarak en uygun kuponu yapmak üzere geliştirilmiştir. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada yedi numaralı at, dokuz numaralı at ve bir numaralı at ve en son olarak da beş numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, koşu numarası iki. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar üç numaralı at, dört numaralı at, on dört numaralı at, on bir numaralı at ve on numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada altı numaralı at ve bir numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız on bir numaralı at ve en son olarak da on dört numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, koşu numarası üç. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar bir numaralı at, iki numaralı at ve dört numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada dört numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız üç numaralı at ve en son olarak da bir numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, koşu numarası dört. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar iki numaralı at, bir numaralı at, üç numaralı at, altı numaralı at ve sekiz numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada altı numaralı at ve iki numaralı at ve en son olarak da üç numaralı at, on numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, koşu numarası beş. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar bir numaralı at, dört numaralı at, üç numaralı at, yedi numaralı at ve altı numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada dört numaralı at ve üç numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız yedi numaralı at ve en son olarak da altı numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, koşu numarası altı. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar yedi numaralı at, dört numaralı at ve iki numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada altı numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız iki numaralı at ve en son olarak da üç numaralı at yazabilirsiniz.